Sports TV ekranlarından mutlu akşamlar. Yeni bir Süper Spor 360 programıyla karşınızdayız. Farklı branşlara yer vermeye devam ediyoruz. Bugün artistik jimnastik konuşacağız. Çünkü çok önemli bir konuğumuz var. Tutya Yılmaz bizlerle. Kendisi bizi 5-21 Ağustos tarihlerinde Rio Olimpiyatlarında temsil edecek. Olimpiyatlardaki artistik jimnastik adına ikinci kotamızı kendisiyle aldık. Onunla birlikte konuşacağız Spor 360'a. Bizlere her türlü soru ve görüşlerinizi Sports TV TR Twitter adresi üzerinden iletebilirsiniz diyoruz ve konuğumuza hoş geldin diyoruz. Hoş geldin Tutya.
Hoş bulduk.
Seni burada ağırlamak çok güzel. Çok az da bir zaman kaldı aslında baktığımız zaman Ağustos'ta bizi temsil edeceksin. Onu konuşacağız, Rio'ya hazırlanmanı, o neler neler hissediyorsun, hangi duygular içindesin bunu konuşacağız ama öncesinde sen bize anlat bakalım Tutya Yılmaz kimdir?
16 yaşındayım. 4 Haziran'da 17 yaşına gireceğim. Cimnastik yapıyorum. 4 yaşında başladım jimnastiğe.
Hı hı.
13 senedir yapıyorum. Aynı zamanda okula gidiyorum. İTÜ Özel Ekrem Elginkan Lisesi'nde okuyorum. Böyle. <laughs>
Tabii öncesinde seni araştırma fırsatım da oldu. Baktım neler yaptın, neler ettin. Ama senin ağzından bunları duymak, dinlemek daha önemli, daha değerli. 4 yaşında başladın dedin. O yönelmen nasıl oldu? Ailen nasıl yönlendirdi de seni jimnastik dalını seçtin?
Ben çok yaramazmışım, çok hareketliymişim küçükken.
Hı.
Hep dışarıda koşuşturup duruyormuşum. Böyle saçma sapan hareketler yapıyormuşum. Babam ondan sonra ve annem ikisi de birlikte demiş yani bu böyle olmayacak. 3 yaşında beni götürmüşler. Zaten ben 8 aylıkken yürümüşüm. Hep böyle koşuşturduğum için artık baş edemeyince 3 yaşında jimnastiğe götürmüşler. Tabii 3 yaşında almamış beni çünkü altımda bezim var yani çok küçükmüşüm. Almamışlar. Sonra 4 yaşında gittim. Aslında atlet olur demişti babam benden çok hızlı koştuğum için. 4 yaşında gittim, öyle kaldım <laughs> orada.
Gidiş o gidiş bir daha başladın.
Evet.
Peki zorlandığın noktalar olmadı mı? Sonuçta çok küçük yaşta başladın ve bizlerin anaokuluna gittiği yaşta mesela 6 yaşında bir kamp sürecin olmuş. Sen orada kampa katılıyorsun, 10 gün oradasın. Neler yaşadın?
Aslında çok küçük yaşta başladığım için alıştım buna. Yani bu tempoyla yaşamaya.
Hı hı.
Aynı zamanda anaokulunda hem okul hem jimnastik birlikte yürütüyordum. Kampa gittiğimde de kendimden 5 yaş büyük ablalarım vardı. Ben çok alışkınım. Ben çok buna farklı yani güzeldi kamp ama annem tabii babam beni çok özledi ve ağladılar falan gitmeden. Benim için güzeldi ama çok alıştım artık bu tempoya.
Yani çocuklar genelde ilkokula başladığı zaman o ilk gün, ilk hafta ağlarlar ya, sen kampta Ve hani bir amaç uğruna oradasın.
Evet.
Peki zorlandığın noktalardan bahsedelim biraz da.
Zorlandığım noktalar şöyle ki aynı zamanda çok zor bir okulda okuyorum.
Hı hı.
Derslerle birlikte bunu götürmek zorunda oluyorum ve çok yoğun bir tempom var. Okula gidiyorum, okuldan çıkıyorum, antrenmana gidiyorum, eve gidiyorum, ders çalışıyorum. Piyano çalıyorum aynı zamanda. Ekstradan dersler alıyorum. Bazen zorlanabiliyorum ama yani zoru seviyorum ve dediğim gibi alıştığım için çok da zor olmuyor artık.
Alıştın ama hepsine nasıl yetişiyorsun? <laughs> Piyano çalıyorsun, bir yandan bizi ülkemize temsil edeceksin. Ağustos'ta bir yandan okul var, zor bir okulun var. Derslerin nasıl gidiyor?
Derslerim iyi, çalışıyorum. Sınavlardan bir gün önce <laughs> genelde. Yani çalışıyorum, çalışınca oluyor. Çalışınca olmayacak bir şey yok.
Destek konusunda peki okulunda desteği oluyor mu sana? Hani
Okulum gerçekten çok destekliyor. Yani onlara, öğretmenlerime, okul müdürüne çok teşekkür ediyorum. Yani onlar desteklemese gerçekten okulla jimnastiği birlikte götürmek çok zor bir şey.
hı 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 hı.
Genelde çünkü sporcular sadece spor yapıyor, okula gitmiyorlar.
Evet.
Okulun desteği bu bakımdan çok önemli. Gerçekten çok destekliyorlar, o yüzden şanslıyım biraz.
Söylediğin gibi hani sporcuların en büyük sıkıntı çektiği durumlardan bir tanesi o. Ya okulu tercih etmek durumunda kalıyorlar ya da sporda bir şeyler yapmak istiyorlarsa okulu bırakıp aynen öyle.
Evet. Ya sporu bırakıyorlar, okula devam ediyorlar ya da sadece spor.
İkisini birden devam ettirmek çok zor oluyor.
Ama yurt dışında zaten genelde sporla okulu birlikte götürüyorlar. Bu yüzden çok başarılı oluyorlar.
Hı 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 hı. Peki biraz antrenmanlarına dönelim. Dediğim gibi konuşacağız. Heyecanını biliyorum çünkü. Çok da az bir zaman kaldı. Hangi duygulardasın çok merak ediyorum. Sonuçta 2012'den sonra 4 yıl geçti ve 2016 bunu bekliyoruz biz de. Sen de orada olacaksın ama öncesinde ben hazırlık sürecini çok merak ediyorum. Antrenmanların nasıl geçiyor? Onlardan biraz bahseder misin?
Antrenmanlarım, ben 1,5-2 hafta önce Rio'daydım test event'te, bu olimpiyat kotasını almak için gitmiştim.
Hı hı.
Ondan önce gerçekten çok yoğun çalışıyordum ve 2 haftada bir yarışmaya gidiyordum. Yarışmalarda, yani 2 haftada bir yarışmaya gitmek bir jimnastikçi için çok zor bir şey. Çok yorucu oluyordu. Çok antrenman yapıyorum tabii ki de. Ama antrenmanlarım güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor. Yaparken eğleniyorum. Artık zaten hani belli bir yaşa geldiğim için kendim eğlenerek yapabiliyorum.
Hı hı.
Çok zorlanmıyorum hareketleri yaparken. Antrenmanlarım tabii ki çok yorucu geçiyor. Yaklaşık 6-7 saat çalışıyorum. Yazın 8 saati bile buluyordu. Ama sonuçta bir hedefim var ve onun için çalıştığım için bana zor gelmiyor.
Hı hı. Stilinden biraz bahsedecek olursak nasıl sen tanımlarsın?
Stilim derken
Antrenmanlarına hazırlıkta hocalarınla birlikte
Genelde ben eğlenceli bir insanım.
Hı hı.
Antrenmanda da hani ciddi olacağım yerde ciddi oluyorum ama çok konuşan bir insan olduğum için hocalarımı da bazen böyle sinir edebiliyorum antrenmanda.
Hı hı. Hı hı.
Çok konuşuyorum gerçekten. Ama çok eğleniyoruz birlikte antrenman yaparken. Ben eğlenceli bir kişilik olduğumu düşünüyorum yani.
Aslında şunu sormak istemiştim. Hani diğer jimnastikçilerle sana baktığımızdaki o aradaki farkları, nüansları nasıl anlatırsın onu demek istemiştim aslında ama.
Diğer jimnastikçilerle.
Yani senin yaşıtlarınla kendini kıyasladığın zaman.
<laughs> Şimdi benim yaşıtlarım şöyle ki stil olarak şöyle bir şey var jimnastikte. Bizde çünkü hem esneklik hem güç hem tabii koreografi, dans lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ben daha çok hareketlere yani akrobatik olarak çok hareket yapıyorum.
Hı hı.
Bazı jimnastikçiler dans etmeyi ve işte dönüş, sıçrama yapmayı tercih eder.
Hı hı.
Ben daha çok akrobasi odaklı bir jimnastikçiyim.
Hı hı.
Çünkü yani öyle bir vücut şekline göre, vücut yapısına göre değişiyor.
Hı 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 hı.
Ben daha çok akrobasiye odaklanıyorum. Öyle diyor.
Hı hı. Onu merak etmiştim hani nasıl farkı diye.
Evet. Çünkü bazıları sadece işte dönüş yapıyor.
Hı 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 hı.
Ona daha çok önem veriyor. Bende de akrobasi daha çok oluyor.
Peki yavaş yavaş geçelim Rio yoluna doğru. Öncesinde tabii ki elemelerden geçtin, ettin. Orada tabii ki kendine olan güvenin çok fazlaydı. Kendini biliyorsun, yapacaklarını biliyorsun ama neler hissettin öncesinde?
Öncesinde yani çok stresliydim yani stres olmadım diyemem, yalan olur.
Hı hı.
Gerçekten çok stresliydim çünkü bütün hayatım boyunca bunun için çalışmıştım. Ama bunun çalışmalarını aynı zamanda mentörüm de Turgay Biçer'le birlikte yapmıştık zaten ve ben gerçekten hazırdım ve artık yarışmak istiyordum.
Hı hı.
Yani bekle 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 gerçekten zor oluyor. Heyecanlandım ama yarışma anında bunu çok düşünmedim. Zaten düşünseydim kesinlikle hata yapardım. Çok heyecanlandım ama güzel geçti. Sonu güzel bitti. Bu yüzden de çok mutluyum.
Şimdi bir sporcu için gerçekten zirve olimpiyatlarda yarışmak ve sen buna çok küçük yaşta sahip oluyorsun. Şunun şurasında kaç ay kaldı diyebiliriz. Neler hissediyorsun? Anlat biraz. Çünkü gerçekten buna yakından şahit olmak da çok önemli bir şey. Hem ailen hem arkadaşların, okulun, yakın çevren. Nasıl bir mental içindesiniz?
Yani çok güzel, çok gururlu hissediyorum.
Düşünce. Hı hı.
Çok iyi hissediyorum kendimi. Arkadaşlarım aynı zamanda çok destekliyorlar. Onlar zaten benden daha çok sevindiler olimpiyata gittiğime. Yani aynı duyguyu benimle birlikte yaşıyorlar.
Hı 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 hı.
Aynı zamanda okuldaki öğretmenlerim, ailem, herkes o kadar mutlu ki ben de onları gördükçe mutlu oluyorum. Gerçekten çok az kaldı. İşte çok çalışacağım, daha çok çalışacağım tabii ki de olimpiyatlara.
Hı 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 hı.
Çok önemli bir şey. 16 yaşındayım, 17 yaşında yarışıyor olacağım ve benden çok daha büyükler olacak olimpiyatlarda.
Evet.
Ben ilk denememde gitme hakkı kazandım.
Dünyanın en iyi sporcularıyla birlikte olacaksın orada.
Evet.
O havayı soluyacaksın.
<laughs> Evet, zaten onlarla yarışmaya alıştım ama tabii ki olimpiyat çok farklı bir şey, çok güzel bir duygu.
Hı hı.
Umarım güzel geçer.
Geçen hafta Rio'daydım dedin, test etme imkanın oldu diye söyledin.
Evet.
Nasıldı?
Rio yani şehir olarak mı yoksa?
Yani hem şehir olarak hem o hazırlık sürecinde test ettiğin yerdeki imkanları nasıl buldun? Nasıl değerlendiriyorsun?
İmkanlar tabii ki de çok muhteşemdi.
Aha.
Orada yarışma imkanım oldu çünkü o zaten bir elemeydi.
Hı hı.
İlk başta bizim Dünya Şampiyonası'nda ülke kotası alındı.
Hı.
Sonra Rio'da isim olarak kotayı aldım. Çok güzeldi. Yani imkanlar zaten muhteşem. Çünkü olimpiyat yapılacak orada. Aynı zamanda şehir olarak da çok eğlenceli bir şehir. Umarım oraya <laughs> güzel geçer.
Gidiyorsun zaten, gideceksin de güzel geçer ülkemiz adına, senin adına.
<laughs>
Şu nasıl bir duygu peki? Türkiye'de olimpiyatlarda temsil eden ikinci kadın olmak.
Valla
Küçük yaşta bu titre sahip olmak.
çok güzel bir duygu. Yani zaten ben dediğim gibi hani 4 yaşında jimnastiğe başladım.
Hı hı.
4 yaşında başladığımdan beri zaten lisanslı 2007 senesinde Türkiye şampiyonu oldum.
Hı hı.
O zamandan beri bana işte olimpiyatlar, olimpiyatlar, Tutya olimpiyatlara gidecek. Bu bakış açısıyla çalıştığım için tüm hocalarımla beraber şimdi de aslında çok gururluyum, çok mutluyum. Çünkü çalıştım ve oldu. Çok sevinçliyim o yüzden. Güzel bir duygu gerçekten.
Erkeklerde de Ferhat Arıcan bizi temsil edecek. Konuşma fırsatın oldu mu?
Ferhat, evet, Ferhat abi 23 yaşında.
Tebrik etti mi seni ya da? Hı hı.
O da tabii ki birlikte yarıştık orada.
Hı hı.
Zaten ikimiz de birbirimizi destekledik.
Hı hı.
O yarışırken ben aynı heyecanı yaşadım. O da ben yarışırken aynı heyecanı yaşadı. O da gerçekten çok iyi bir sporcu. O zaten orada bir madalya aldı.
Hı hı.
Onunla birlikte ülkemizi güzel temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Peki o zaman çalışma şartlarından bahsedelim biraz da. Az önce söyledin ya Rio'da şartlar inanılmaz dedin. Buraya dönüp baktığımızda bizim gerçeklerimizde nasıl bu şartlar?
Benim çalıştığım salon gerçekten çok güzel bir salon.
Sen hı hı. Hı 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 hı.
Zaten benim için düzenlenmiş ve salonun içindeki benden küçük olan Arkadaşlarım yani beni çok gerçekten herkes o kadar mutlu ve güzel çalışıyor ki bizim salonun içinde çok güzel bir çalışma ortamımız var.
Hı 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 hı.
Aletler aynı zamanda çalıştığım salon, imkanlar gerçekten hani hiçbir eksik yok diyebilirim. Çok iyi bir ortamda çalışıyorum. Çok düzenli ve güzel bir ortamda çalışıyorum. Yani aynı zamanda orada çalışanlar, hocalarım, yani gerçekten çok güzel, ben de çok güzel bir ortamda çalışıyorum.
Hı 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 hı. Şartlar elverişli diyorsun.
Şartlar elverişli.
İnşallah başarı da gelecek. Peki geçmiş olimpiyatlara bakma imkanın oldu mu? Neler yapıldı, neler edildi?
Ben zaten yani 2008'de izlemiştim ilk olimpiyatları.
Hı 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 hı.
2008'de benim tabii kendime böyle örnek aldığım, izlediğim ablalar vardı orada.
Hı hı. Zaten evet yaşında çok küçük ama bunu şeyden dolayı soruyorum. Örnek alma bazında soruyorum hani.
Evet, örnek alma. Ben zaten örnek aldığım kişilerle aslında şu an yarışıyorum. Çünkü 2012-2008'de yarışmış kişilerle yarışıyorum şu an.
Hı hı. Evet.
İlk gittiğimde şey böyle, aa ben onları televizyonda görmüştüm, şimdi onlarla yarışıyorum oldu.
Hı hı.
Yani örnek aldığım isim olarak Shawn Johnson var, Amerikalı.
Hı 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 hı.
Aynı zamanda Rus arkadaşlarım var. Hem örnek alıyorum hem arkadaşım Seda Tutkalyan. O da benimle yaşıt.
Hı hı.
Böyle örnek aldığım ve arkadaş olduğum bir sürü kişi var.
Peki o zaman sohbetimize devam edeceğiz ama çok da gayet de güzel gidiyor. Bir kısa reklam arasına gidelim. Spor 360 kısa bir reklam arasının ardından kaldığı yerden devam edecek.